Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Bobby Fischer'la Viktor Korchnoi arasında 1962 yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. İsterseniz başlayalım. Evet, analizimize geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Videolarımdan memnunsanız videoya like atmayı, bir de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerek şimdi isterseniz analizimize başlayalım. Evet, E4, E5, at F3, at C6, klasik İspanyol açılışı aslında. At F6, kısa rok, file E7, kale E1, B5. Buralara çoğumuz hakim olduğumuz için hızlı geçiyorum biraz. Fil B3'ten sonra kısa rok, C3, D6, D4, fil G4, fil E3, E D4, C D4, at A5, fil C2'den sonra at C4 hamlesi geldi. Fil C1, bunlar zaten bildiğimiz, dediğim gibi klasik kitap hamleleri. C5'ten sonra burada B3 hamlesi geldi. Gördüğünüz gibi okla çizdiğim gibi burada at B6 hamlesi bu devam yolu şeklinde gösteriliyor. Burada Korchnoi at A5 yapmayı tercih ediyor. At A5 yapmasındaki sebep belki, örnek veriyorum, C5 sürüşünü bir nebze de olsa hani sağlayabilmek olabilir. Onun dışında başka bir yorum getiremedim. At B6 hamlesi bence de daha kuvvetli bir hamle olabilirdi. En azından at B D2'den sonra şimdi kale C8'de C piyonunu biraz daha destekleyebilirdik. Ve tabii ki de sürebilirdik de diye düşünüyorum. Burada tabii file E6 hamlesi pek mümkün olmasa da burada C4 sürmenin aslında şu anda mümkün olmadığını da söyleyebiliriz. Peki at A5 oynadıktan sonra Korchnoi şimdi Fischer D5 oynadı. At D7, at B D2, fil F6'dan sonra kale B1, C4 hamlesi şimdi geldi. Zaten burada artık ufaktan bir baskı azalmıştı. C4 sürmemizde fazla bir engel yoktu diye düşünüyorum. Burada tabii rakibimize yanıt vermemiz pek doğru olmaz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor CB3 alınmasında. Burada Fischer bilgisayarın önerdiği çok kuvvetli bir hamle yapmış. H3 hamlesini yapmış ve çok güzel bir hamle olduğunu belirtiyor bilgisayar. Fil F3, at F3'ten sonra CB3, AB3'ten sonra vezir C7 hamlesine bir tık anlam veremedim. Vezir C7 ile belki de acaba D dikeyinde bir baskı oluşturmaya mı çalışıyor, yoksa Yani başka aslında bir ihtimal göremiyorum. Analiz ettiğimde de böyle bir ihtimal hani dışında bir şey göremedim diyebilirim. Çünkü kale C8'den de aslında aynı sonuç alınmıyor mu acaba? Korchnoi acaba erkenden bir baskı oluşturup hani fil üzerinde bir nasıl anlatalım? Bu taşlara örnek veriyorum kale E2 oynadığımızda taşları savunmaya, filin savunmasına bağlamak mı istedi acaba diye bir düşünmedim değil. O sebeple vezir C7 hamlesi biraz sakıncalı gelse tabii ki bunun arka planında bir plan vardır diye düşünüyorum. Fil E3'ten sonra fil C3, kale E2, B4 hamlesinden sonra at D4 hamlesi geldi. Kale E8, kale F E8 ve burada at F5 hamlesini Fischer yapıyor ama hangi amaçla yaptığını acaba yani D6 piyona bir baskı oluşturmaya mı çalıştı bilmiyorum. Hani izole piyona ya daha doğrusu geçer piyonumuzu engelleyen bu piyona bir baskı oluşturmak amacıyla mı yaptı tam anlayamadım aslında. Acaba fil F4 gibi bir hamle, bundan sonra fil F4 gibi bir hamle amaçlayıp bu piyona basmayı mı amaçlıyordu bilemiyorum ama at F5 aslında bilgisayarın verdiği yani kötü bir hamle olarak, yani bilgisayarın kötü bir hamle olarak gösterdiğini söyleyebilirim. Çünkü burada direkt cevap olarak G6 hamleniz var. Burada ama Korchnoi G6 hamlesini yapmıyor. At B7 hamlesini yapıyor. Fil D4. Şimdi G6 geldi Korchnoi. At H6. At H6 da aslında bir hata ama bu doğal olarak yapılabilecek bir hamle diye ben düşünüyorum. Şah F8, kale C1, kale C8, kale AC8 daha doğrusu. Burada yani nasıl diyebiliriz? Fischer aslında bir nebze konumu döndüren bir hamle olmuş. Burada zaten zannediyorum Korchnoi'yi de hesapladı. Burada acaba fil D4 alınsa ne olur diye düşünmüş olmalıdır diye tahmin ediyorum. Peki fil D3 hamlesinden sonra şimdi burada Fischer de aslında bir hamle kaçırıyor. Kale E3 oynaması gerekiyordu. Kale E3 neden oynamamış olabilir diye düşündüğümüzde burada F5'ten çekinmiş de olabilir. Ama F5 de çok sağlıklı gelmiyor aslında. Kale E3'ten sonra fil D4, vezir D4 ve F6 hamlesinden sonra aslında yine herhangi bir soru gözükmüyor. Vezir B4 hatta alınabiliyor. Evet, aslında Fischer'ın neyden çekindiğini tam olarak anlayamadım. Belki de korktuğu bir hamle ya da çekindiği bir hamle vardı. Ondan ötürü fil D3 oynamayı tercih etti. Önce A6 piyonuna bir baskı oluşturmayı amaçlamış olabilir. Ama maalesef ufak da olsa bir Kaçan hamle olarak nitelendirebiliriz. Vezir A5, kale E C2 ve burada at E5 hamlesinden sonra fil F1 geliyor. Burada Fischer'ın da aslında yapabileceği, yani fark ettiyseniz oyun ortasında gerçekten çok fazla hata olmuş. Oyun ortasında genellikle çok hata olması aslında oyun ortasında ne kadar çalışmamızın gerektiğini bir göstergesi diye düşünüyorum. Burada şimdi baktığınızda fil E5, D E5 alındığında gerçekten büyük bir üstünlükle karşı karşıya kalıyorsunuz. Burada şimdi vezir F3'ten sonra ortalık çok karışıyor. Örnek veriyorum. Şah G7'den sonra vezir F7, şah H6 gibi bir hamleden sonra vezir B7 ile karşılaşıyorsunuz ve burada konum aslında Korchnoi için terk etmeye yakın bir konum diye düşünüyorum. Ama tabii insanlık hali gözden kaçabilir diyerek burada Fischer'ın oynadığı hamle fil F1 hamlesi olmuş. At C5, fil C3, BC3, kale C3'ten sonra şah G7 gelmiş. Şah G7 hamlesinden sonra oynamamız gereken tek hamle burada at G4 hamlesi. At G4, vezir G4'ten sonra burada soru işareti maalesef çekmiş durumdayız. Peki burada vezir G4 yerine ne oynamalıydık diye düşündüğümüzde burada HG4 oynamalıymışız. Aslında burayı ben de düşündüğümde vezir G4 alınmalı diye düşünüyorum ama bilgisayar bizi bu konuda uyarıyor. Vezir G4'ten sonra çünkü şöyle bir hamlesi var bilgisayarın. Kale B8, örnek veriyorum kale F3 oynadığınızda kale B7 ile gerçekten konumu tutabilecek bir vaziyete geliyorsunuz. Şimdi baktığınızda aslında HG4'ün ne farkı var dediğinizde HG4'ten sonra burada kale E4, kale C4, kale C4, kale C4 sonrasında vezir D8'deki konum hala bize üstün veriyor. Ve burada aslında bizim yapabileceğimiz iki hamle mevcut. B4 hamlesi ve burada vezir A1 hamlesiyle aslında beyazlar gerçekten üstün kalan bir konuma sahip. Ama insanlık hali dediğimiz gibi vezir G4'ün hata olduğunu belirtebiliriz. Gözden kaçabilir tabii ki. Bunlar analiz edilip yolumuza bakılabilir. Vezir G4'ten sonra kale B8, kale F3, at E4 hamlesi oynandı. Vezir F4, F5, kale E3 hamlesi yanlışlık dese de ben çok aslında yanlışlık göremedim burada.
Kale E5, kale C6, kale E8, kale D6, vezir A1 hamlesi maalesef büyük bir hata olmuş. Vezir A1 hamlesi yerine biz ne yapmalıydık? G5 hamlesi yapılabilirdi. Aslında bilgisayarın en kuvvetli olarak gösterdiği hamle G5 hamlesi. Ama maalesef zannediyorum ki gözden kaçırdığı, vezir A1'den sonra gözden kaçırdığı bir hamle var. Ki bunu aslında kaçırması çok mümkün gelmiyor bana ama bunun neden yaptığını tam ben de anlayamadım. Burada kale A6 hamlesini Fischer yaptıktan sonra vezir D4, kale D3, vezir B2, D6, G5, vezir E3, F4'ten sonra burada vezir A7 hamlesinden sonra Korchnoi maçı terk etmiş. Burada artık nasıl tutunacaksınız, nasıl bir hamleyle devam edeceksiniz gerçekten hani çok zor. Bilgisayarın en kuvvetli olarak gösterdiği hamle şah F8 hamlesi. Buna D7 sürdüğünüzde kale D8, kale D8'den sonra vezir C7 ve burada gerçekten hoş olmayan durumlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Peki kale E8 gibi saçma bir hamle oynayalım. D E8, kale E8, vezir H7. Artık buralarda oynamanın gerçekten bir anlamı yok diye ben düşünüyorum. O yüzden Korchnoi'nin terk ettiği yerden analizimizi bitirelim diyerek özellikle oyun ortasında fark ettiyseniz çok fazla hata oldu. Oyun ortasında aslında biraz daha fazla çalışmamız gerektiğini, oyun sonu tabii ve de açılış çalışılması gereken bir alan. Ama oyun ortasındaki aslında hatalarımız bizi sonuca götürüyor diyebiliriz. Evet. Umarım analizimi beğenmişsinizdir. Umarım öğretici bir analiz yapabilmişimdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Fischer olabilir, Korchnoi olabilir. Bu oyuncular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve de içeriklerimden memnunsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.